Kızım da damadımla çok iyiydiler. Ama bir kayınvalide var. Kayınvalide kızımın evine geliyor. Orada kalıyor. Araya o gelince her geldiğinde ayrılırken bir fitne giriyor. Sonra döndüğü zaman kızımla damadım birbirine giriyorlar. Kardeşim, sen kızını evlendirirken ona şu ayeti okudun mu? İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan. Allah Azze ve Celle adaleti bir de ihsanı emrediyor. İhsan nedir? Kendi annene bakıyordun. Annene sofra kuruyordun. Annenle alakadar oluyordun. Yapman gerekirdi bunları. Şimdi gidiyorsun, o evlendiğin erkek var ya, onu da büyüten bir anne vardı. O çocuk evlenene kadar annesiyle beraberdi. Şimdi annesinin evinden ayrıldı. Seninle beraber yeni bir ev kurdu. O annenin hasreti var. O annenin duyguları var. O anne evladının yanında kalmak isteyecek. O anne evladıyla sofraya oturmak isteyecek. O annenin çocuğuna karşı muhabbeti var. Eğer sen o kadın eve geldiğinde yüzünü asıyorsan, neden geldin der gibi bunu yapıyorsan, o zaman kızım sen o kadına da eşine de zulmedersin. O ev cehenneme döner. Annene nasıl tebessüm ediyordun ya, Allah Azze ve Celle'nin sana emri var. İnna Allaha ye'muru bil adli. Eşine bakacaksın, sofrasını kuracaksın, evin ihtiyaçlarını dahilde işte sen onlarla alakadar olacaksın. Çocuklarına mürebbiye olacaksın, onları terbiye edeceksin. Ama evine kayınvaliden geldiğinde, kayınpederin geldiği zaman onlara da bir çorba takdim edeceksin. Onlara güler yüzle davranacaksın. Onların oğluyla evlendin kızım. Allah Azze ve Celle ihsanı emrediyor. Yapacaksın bunları. Ne yaparsan yarın onları bulacaksın. Sen kızına bunu söyledin mi? Öte taraftan tabii de kayınvalide var. Sen kızına nasıl davranıyordun? Kızın hastalandığı zaman nasıl tedirgin oluyordun? Aynı şeyi gelinin için yaptın mı? Eğer kayınvalide yapmadıysa gelin o yapmadı ben yapmam yapmıyorum diyemez. Sen kendinden, o kendinden sorumlu. Yani bir gelin hanım Eşini annesinden ayıramaz. Eğer ayırıyorsa annen bu eve gelemez. Annenden daha uzaklara gidelim. Daha uzak mekanlarda ev tutalım. Oralarda kalalım. Anneni görmek istemiyorum diyorsa o kadın zulmediyor. Eğer kayınvalide aynı şeyleri oğluna söylüyor, geliniyle oğlunun arasını açıyorsa o zaman o da zulmediyor. Döndüm Müslümana, dedim ki kızın onun ailesi de dağılmak üzere. Sen ona evlenirken dedin mi? Evet, gidiyorsun, orada bir kayınvalide var. Annene nasıl baktıysan oğlunu sana veren, oğlundan ayrılan, oğluyla aynı evde ömür boyu yaşayacağın o kadın, o şimdi belki dışarıda zaman zaman evinize gelecek. Annen nasıl hasretle, tebessümle karşılıyordun? Kayınvalideni de aynı şekilde güler yüzle karşılayacaksın. Oğluna bir şey söylediğinde, oğlum şunları bana alır mısın? Sen çocuk dışarıya çıktığında sakın ha, bak o parada benim de hakkım var, birlikte kazandık, annene almayacaksın. Bu nasıl bir anlayış? O anne dişini tırnağına taktı, oğlu okusun diye, oğlu kimselere muhtaç olmasın diye bağında bahçesinde çalıştı. Belki apartmanlar temizledi, oğlunu bu hale getirdi. Şimdi diyorsun ki o kadın oğlu olan eşine sakın ha annene bakamazsın. O zaman bu zulüm olur. Tersini kayınvalide oğluna söylüyorsa sen de o geline bak her istediğini alma ha, sakın ha onu gezdirme dolaştırma. Eğer bunları söylüyorsa o zaman kayınvalide o da yanlış yapıyor. Anladın mı kardeşim? Niçin kızının evinde huzursuzluk var? Yani bu huzursuzluğu dışarıda arama, şunlarda bunlarda arama. Bize sihir yaptılar mı diye bana sorma. Ben gaybı bilmem ama ben sana sorular sordum. Dedim ki oğlun, kızın büyürken onlar masum halleriyle sana bakarken Allah Teala'nın emirlerini, ayetleri, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini sen onlara öğrettin mi? Eğer bunlarla yaşarsanız hayatınızda sorun, hayatınızda problem olmayacak yavrum dedin mi? Kardeşlerim, yüreklerimizde acılar var, ızdıraplar var. Niçin bu hale geldik? Çünkü benzin deposuna gaz koyan şoför gibiyiz. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Hakim'i indirdi. Helaller, haramlar buyurdu. Ama midemiz o helal O haramlar esas alınarak beslenmiyor ki. Kalbimizde, gözümüzde, zihnimizde o helal ve haram sistemine göre bir dünya yok. Gözümüz haramların içine dalıyorsa, kulaklar masiyet meclislerinde, şarkı meclislerinde Allah'a isyan türkülerini dinliyorsa, elbette bu bedende huzursuzluk olacak. Ruhta acılar, ruhta ızdıraplar olacak.